Herkese merhaba. Bugün diyet kliniğimizin mutfağında aşure yapıyoruz. Sevgili Emrah bizimle beraber olacak bugün. Aslında kendisi pişirecek.
Birlikte pişirmeye çalışacağız.
<laughs>
Bizim aşure yapmaktaki asıl mantığımız neydi? Mesela ilk telefonda ne konuştuk?
Hı.
İşte tutunduğumuz nokta neresiydi? Aşurenin aslında yapılış mantığı evimizde olan malzemelerle bir sonuç çıkarmak ve bununla hem beslenip hem yağ şeyimizi sağlamaktı.
Aynen öyle. Aynen öyle.
Nihai amaçtı bu, değil mi?
Öyle tabii aslında bolluk ve bereketi simgeliyor ve olmayan şartlarda bir yemek ya da bir tatlı çıkarıp aslında onu paylaşmayı simgeliyor.
Evet, sadece biz biraz üzerine birkaç aroma eklemeye çalışacağız. Benim aşçılığım burada devreye girecek.
Bugün ayrıca diyet aşure yapıyoruz. Yani biz bu işin içinde şeker kullanmayacağız, chia tohumu kullanacağız, rafine şeker kullanmayacağız ve kalorisini düşüreceğiz.
Portakala başlıyorum hocam.
Aynen. Dediğim gibi biz bugün kliniğimizde aşure yapmak istememizin sebebi hem aşure ayı olması itibariyle bu da bize ve giren evlere bereket sağlamasını niyet etmekte aslında.
İnşallah.
İnşallah. Ne yapıyoruz şimdi? Portakalları.
Bunu bir taşım kullanacağız.
Tamam.
Sadece acı suyunu attırıp sonra tekrar kullanacağız.
Şimdi biz aşure tabii ki konu komşu
Ben mesela aşureyi çok seviyorum. Bir oturdum mu şöyle bayağı 4-5 kase yerim. Yerken de ama düşünüyorum da yani acaba ne kadar sağlıklı, ne kadar sağlıksız, çok mu şekerli yiyorum acaba?
aslında çok sağlıklı.
İki dilim baklava yesem daha mı şey olurdu bu kadar yiyeceğime gibi.
<laughs> Evet. Yok hayır, gerçekten aşure geçmişte yokluktan yapılmış bir tarif ama kurbaklagilleri içermesi, bağırsak hijyesi için, kalp krizi riskinde, antioksidan içeriğinde bunlar için çok faydalı bir tarif aslında. O yüzden sadece işte günümüzde birazcık rafine şeker kullanımı yaygın. Ben buna karşı çıkıyorum. Biz de o yüzden zaten bal ve agave şurubu kullanacağız.
Agave şurubu kullanacağız.
Aynen öyle.
Aslında hiç kullanmasak da olabilir. Bunların hepsi, ben şimdi çekimden önce hepsine baktım ne kadar şekerliler ölçmek için. Hepsi gayet şekerli.
Hayır. Bir aşure çıkaracak gibi duruyor.
İnşallah. Benim hep savunduğum bir gerçek. İşin sırrı hep böyle bir şeyde ya. Şu malzemeyle çirkin bir şey yapmak mümkün değil. Şimdi bu bizim tülbentimiz. Biz buna bir baharat sepeti torbası yapacağız. Saracağız. Aşurenin içine bunu atacağız. En sonunda çıkaracağız. Bununla sadece aromaya vermek istiyoruz. Sadece burada bir iş yapacağız. Kakulede yapıyoruz bu işi.
Süper.
Karanfilde, tarçında bir tıklatma dediğimiz meseleyi yapacağız. Bunu tülbenti kapattığımızda yapacağız. İçine hafif rengini toparlasın, biraz böyle kızartsın diye hibiskus koyuyoruz.
Evet. Süper.
Bunları böyle bir çıtlatma yapıyoruz. Şöyle yapalım. Sonra da bağlayacağız. Şimdi artık bir baharat torbası yapmış olduk. Bunu hocam böyle bağlayabilirsiniz. Hepsi de biraz açılmış, tarçın biraz kırılmış. Çok da ezmiyoruz ki bu sefer parçalarlar diye. Şu aroma da rahiya hemen bize birazcık yayıldı. Unuttuğumuz bölüm var. Bu sepetle alakalı. Bu şimdi benim Ona odaklandım ama aşure yapıyoruz. Bak hocam burada adaçayını yemeklerinizde kullanıyor musunuz? Ya da birçok yerde böyle nerede kullanıyorsunuz adaçayını, taze adaçayını?
Ada çayını ben şeyle beraber çok seviyorum aslında. Belki sana ilginç gelir mi bilmiyorum ama etle beraber, kırmızı ette çok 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 seviyorum.
Asla gelmez.
Bir de çayda kullanıyorum aslında.
Bizim et sihirbazı diye bir ürünümüz var. Onun içinde adaçayı var direktman yani. Ette kullanmanız bu sizin damağınızın iyi olduğunu gösteriyor gerçekten.
<laughs>
Ette gerçekten ama adaçayı önemli. Hele ki tazesi birçok böyle sos yapımında çok güzel. Şimdi biz yine buraya aroma için buraya attık.
Ay alamadım bundan. Bu benim olsun mu?
Olsun. Kendi bahçemizden topladık. Toplarken de biraz da şey yaptık. Defneleri de cinsi çok önemli. Yine kendi bahçemizden toparladık.
Süper. Sizin bu bahçe, restoran.
Sadece yırttık. Bizim restoranın bahçesi, evet.
Aa süper.
Şöyle ufak şey yapmadan şöyle iki dilim yırttık sadece. Biberiyenin sadece şu taze bebek kısmından azıcık koydum. Hocam bir de burada sürpriz lavanta parçacıkları var.
Vallahi öğrenmek için çok dikkatli. Evet. Güzel. Böyle farklı modern bir şey getirdik herhalde. Yorum getiriyoruz.
Evet, evet. Tekrar bir lavanta. Lavantayı birazcık daha fazla koydum.
Bizim de lavanta ile ilgili küçük bir sürprizimiz olacak dağıtırken.
Bir parça daha lavanta. Öyle mi?
İnşallah. Evet. Güzel oldu lavanta olması.
Lavantanın içinde ve sürpriz tarafında.
Güzel de sürpriz. <laughs>
Tamam. Şimdi hocam tamam, burası tamam.
Tamam.
Bunu artık hemen diğerlerine eklemeden bunu içine atabiliriz.
Hemen alayım ben şuradan.
Bunun adını şimdi biz bunu birazdan paylaşacağız. Bunun adının ne olduğunu az önce ama bakıp bakıp bir kopya çekmek serbest. Söyleyene de biz de onlara güzel bir Maide Hanım'la bir hediye gönderelim madem yorum yapan ilk 10 kişiye atıyorum.
Eyvah. Güzel.
Bunu bunun içine böylece bıraktım hocam. Şöyle o burada takılsın.
Çok güzel.
Sonra çekip çıkaracağız onu. İlk ürünlerimizden biz böyle koymaya başlayarak devam edeceğiz.
Tamam.
Koyuyoruz ama alacağız geri.
Hı hı. Tamam. Ama gül şeklinde olması çok önemli lütfen.
Çok, ha evet, o zaman aromayı vermiyor.
<laughs>
Elmamızı attık. Elmayı da geri alacağız. Bunu içine girecek olanlar sadece portakallar.
Tamam.
İstersek elmayı da doğrayabiliriz tekrar.
Nohut
Fasulyemizle ve nohutla başlıyoruz.
Nohutlarımızı getireyim ben de.
Bismillah.
Hadi bakalım. Bolluk bereketle olsun inşallah.
İnşallah.
Öyle ümit ediyorum. Böyle bol bereketli, güzel bir
Hocam nohutu da sizden alalım.
koyuyorum.
Evet lütfen.
Tamam. Güzel, çok meraklıyım, çok heyecanlıyım. O yüzden mazur gör. <laughs>
Estağfurullah. Şunun etrafından kırmızılar başladı. Gelir misin?
Harika.
Bu kırmızıyla birlikte aromanın yayıldığını görüyoruz.
Evet. Birazcık da kokmaya da başladı sanki.
Rahiyası da tabii ki gelecek.
Süper. Ben hiç chia tohumlu aşureye denk gelmedim.
Evet, unutuyorduk az kaldı.
Siz hep böyle.
Yapma. Burada chia tohumumuz var. Hocam chia tohumu son zamanlarda her yerde, yani artık olmayan ev yok neredeyse. Değil mi?
Evet, aynen öyle.
Nedir bu kadar istenmesindeki sebep bu chia'nın?
Şimdi chia tohumu öncelikle aslında Özellikle Güney Amerika'da çokça kullanılan bir besindi zaten. Sadece Türkiye'ye bir tık daha geç giriş yaptığı için ya da biz bilinç anlamında bir tık daha aslında geriden geldiğimiz için biraz geç keşfedildi. Ama aslında omega 3 yönünden çok zengin, zayıflama diyetlerinde çokça tok tuttuğu midede şişim ve midede uzun süre kalıyor ve tok tutuyor.
İyi, çok mu şiş?
O yüzden ben de çokça kullanıyorum, danışanlarım bilir.
Şimdi o zaman biz böylece chia'yı da kullanma kararı aldık aşurede.
Bazı danışanlarım chia konusunda çok ön yargılı, yemeyenleriniz var ama emin olun aşure içerisinde ekstra bir tadı olmayacak. Sadece sizi tok tutmada, sizi tekrar acıktırması, sonuçta tatlı bir öğün hazırlıyoruz. Uzun süre tok kalmanız da efektif olacak, bize yardım edecek.
Şimdi burada chia'nın bambaşka bir özelliğinden daha da yararlanmış olacağız hocam. Biz chia'yı sıcak suya biraz vurduk.
Evet.
Şimdi bu bizim malzememize muhteşem bir jöle
Şu an itibariyle aşure oldu aslında. Diğerleri süsleme.
aslında şu an sadece şeker grubu yok.
Evet.
Hocam şunun aromasını şöyle bir gezdirir misiniz?
Bu tekniği çok sevdim. Evimde kullanacağım ben de.
Aa, harika.
Allah, harika. Güzel. Şimdi bunu tekrar içine mi alıyorum?
Atalım atalım. Onu son ana kadar tutabiliriz. Artık olayımız bitmeye başladığı için meyvelerden de biraz atabiliriz.
Tamam, kayısılar. Süper.
Hocam karıştırın lütfen.
Tamam.
Hocam şunun suyunu süzüp artık burada.
Alalım. Ben şunu istersen.
Şimdi şeker koymadık hocam, değil mi?
Evet. Evet.
Rafine şeker. Akçaağaç şurubu kullanacağız.
Koyulmadı.
Bu her yerde satılabilen, bulunabilen bir şurup. Böyle birçok alanda da lezzetlendirmek, şekerli olması hasebiyle.
Aynen. Peki rafine şekerden ne farkı var diye çok küçük bir dipnot geçiyorum.
Evet lütfen.
Çünkü merak edeceksiniz. Şeker koymadınız ama akçaağaç şurubu kullandınız. Kalorisi rafine şekerden çok çok daha düşük. Öncelikle bu bir plus. İkincisi olarak da bağışıklık sistemini gerçekten çok güzel destekleyen bir ürün kendisi. O yüzden biz de tercih ediyoruz. Ben en çok şeyi merak ediyorum. Rengini karartacak mı?
Hiçbir şey yapmayacak hocam. Şöyle şunu ekledim.
Tamam. Karıştırıyorum.
Lütfen.
Karıştırma işini aldım.
Peki bunun şimdi kalorisi ne olacak? Biz mesela sunacaksınız komşularınıza, danışanlarınıza.
Evet. Hı hı.
Sunacağınız kadar yediği zaman insanlar ne kadar kalori almış olacak?
Evet. Şimdi ben hemen şuradaki paketi rica edebilir miyim senden?
Tabii ki buyurun.
Biz bunun hazırlığını yaptık. Kalori hesaplıyoruz. Sizlere şu paketler içerisinde bunları ikram edeceğiz ve bu porsiyonun kalorisi 200 kalori olacak. Bu da gayet ara öğün için güzel bir kalori. Ne fazla ne eksik, gayet yeterli bir kalori olacak. Afiyetle tüketirsiniz.
Şimdi biz burada hocam portakal kabuğunu beklettik ya, içindeki suyu bunun miktarına göre aktaracaktık.
Evet.
Şimdi zaten bu bayağı koyu bir kıvamlı oldu.
Yani.
Bunun tamamını artık buna aktarabiliriz. Ama yine de hepsini dökmüyorum.
Süper. Tamam. Deneye deneye, baka baka bunları döküyoruz.
Evet.
Güzel.
Biz ne yapmıştık? Nasıl bir şey yapmıştık az önce? Bir 10 kişiye
İsmi vardı. İsmini soracaktı. Benden size
yaptığımız bir torba, bak adını tekrar söyledim.
Bir şey vardı. Onun daha önce ilk başında ne torbası olduğunu söylemiş oldum.
Evet.
Onu bize yorumlarda yazan arkadaşlara Maidan'la birlikte bir hediye göndereceğiz.
Güzel hediyemiz olacak.
Biz de Emoka olarak ona bir baharat seti hediyesi gönderilmiş olalım madem.
Güzel. Videoyu baştan aşağı izlerseniz sonuna kadar basit, arada çokça telaffuz ediyor kendisi. <laughs> Limon koymadık, koyacak.
Evet. Limon vardı zaten hocam içinde.
İçine.
Bunun içinde vardı.
Ha evet, doğru, pardon.
Ama şöyle bir şey yapalım ona.
Biraz rendelesek falan mı ya da küçük küçük mü?
Hı hı. Ben şöyle yanınıza geleyim. Restoranımızda da limon kabuğuyla, limon kabuğu da malum acayip.
Evet. Zaten aslında günümüz artık doğallaşmaya, işte artık her şeyi butikleştirmeye, değil mi? Oraya evriliyor aslında.
Aha.
Bize ne kadar az paketli gıda kullanır, bazı öğünleri bazı besinlerle kombinasyonunu kendimiz revize edersek aslında çok daha güzel oluyor. Hem de daha az katkı maddesi almış oluyoruz. Bizim için de önemli aslında. Mesela vanilya yerine limon kullanmam tercih edilir.
Limon kabuğu, evet.
Rafine şeker kullanmadan bizim alışılagelmiş tatlıları elde etmek mümkün değil. Aslında bu hem aşure hem de bir tık evet şekerli geliyor ama o sizi tatmin edici böyle wow aşırı şeker duygusunu hiçbir zaman alamayacağız buradan, değil mi?
Zaten bu sefer de mantığın dışına çıkmış oluyoruz yani hocam.
Evet, aynen öyle.
Evet hocam, aşuremiz aslında hazır.
Evet.
Bunun artık geri kalan kısmı süsleme kısmı kalmış oluyor.
Hı hı.
Şu anda hazır.
Tamam. Sadece bir chia ve akçaağaç şurubu eklemiş olduk. Onun dışında gayet evinizde olan malzemelerle pişirebileceğiniz gayet diyet, sağlıklı bir aşure tarifi olmuş oldu.
Evet.
Eline sağlık.
Çok güzel oldu. Sizin de elinize sağlık hocam.
Teşekkür ediyorum.
Teşekkür ederiz. Teşekkür ederiz arkadaşlar. Afiyet olsun.
Şimdiden afiyet olsun. Herkese dağıtacağız.